Merhaba herkese, ben Nurhak Kılagöz. Bir süredir flüt ders videoları çekmem için öneriler vardı. Evde olmanın yarattığı fırsatı değerlendirerek de bu videoları çekmeye karar verdim. Bu derslerde nefes tekniğinden başlayarak gerekli olan aşamaları sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi de dersime geçiyorum. E, tüm nefesli çalgılar için, özellikle flüt için en önemli şey nefes tekniği. Doğru nefes almak ve nefesi kullanmak çok önemli. E, flüt çalmak için ciddi bir enerjiye ihtiyaç duyuyoruz ve bu enerjinin kaynağını da diyafram aracılığıyla, diyaframla yaratırız. Ee, biz bu enerjiyi diyaframla yaratmadığımız zaman vücut belli refleksler gösterecektir. İşte boğazı kasılacaktır, dudaklar kasılacaktır, kollar, omuzlar ve kalça kasılacaktır. Ve tüm bu kasılmalar da flütten daha büyük bir ton, daha doğru bir ton yaratmaya da engel olacaktır. Bu açıdan nefes tekniği, diyafram çalışmaları çok önemli. Ben şimdi size kısaca diyaframa dair birkaç şey söyleyeceğim ama çok daha ayrıntılı bilgi için de YouTube'da çekilmiş birçok video var. Ben de onları inceledim. Oradan da detaylı bilgi alabilirsiniz.
E, yerde sırt üstü uzandığımızda kullandığımız nefes diyafram nefesi olduğu için diyafram çalışmalarını da yerde uzanarak başlayacağız. Zaten bununla ilgili size bir çalışma kağıdı paylaşacağım. E, şöyle yerde sırt üstü uzandık. Vücut serbest, kollar serbest. Büyük bir nefes aldık ve ardından nefeste aldığımız nefeste karnımız şişti. Ardından mum üfler gibi havayı üflüyoruz. Burada sonuna kadar havayı tüketmek önemli tabii. Nefes bitti. Tekrar büyük bir nefes aldık. Bu arada ben nefesleri abartarak alıyorum anlaşılsın diye. Nefesi aldık, yine mum üfler gibi üfledik. Burada şu önemli. Nefesi aldık diye vücudu bırakmıyoruz. Aldık, karın şişti. Karnı biraz sıkı tutarak, vücut serbest ama karnı sıkı tutarak havayı kontrollü bir şekilde ve basınçlı olarak gönderiyoruz. Hatta burada size iki önerim olacak. Bir tanesi metronomu altmış hızına, hızına ayar, ayarlarız. Gelsin metronom. Büyük nefes aldık. İşte ben şu an beş vuruş üfledim. Her seferinde daha uzun uzun üfleyerek kendimize not alabiliriz. İlkinde beş metronom, sonra on vuruş, sonra yirmi vuruş diye bunu üfleyerek.